Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bunlar ne diye soracak olursanız benim özel türlerimin e, kellelerini almıştım arkadaşlar. E, şu missus Richards, e, Mandala Mokoka, şu özel türler Paraguense, bunların e, şimdi şöyle hafif nemli bir toprağa ekimini yapacağız beraber. E, görüntü nasıl çıkıyor bilmiyorum ama inşallah güzel çıkıyordur. Şu para ağacımı şöyle dikeyim dibe doğru. Toprak e, şey yaptı, e, çökecektir arkadaşlar. Çökeceği için biraz daha böyle dibe doğru bastırıyorum ki sonradan kökleri dışına çıkmasın. Şöyle bakın, özel bir kızım. Bunu da dikelim. Sonra arkadaşlar trompeti böyle arkaları kabarcık olan tür bir tane ondan getirdim. Paraguense. Bunları şöyle dikmek istiyorum özel türlerimi. Burada kendileri köklerini versin. Ondan sonra e, inşallah şu hafif kök vermiş zaten arkadaşlar. Mandala Mokoka dediğim tür. Şöyle bir tane suyon getirdim arkadaşlar. Suyonumuzu da şuraya dikelim. Purple Delight. Bu da epey bir şey olmuş. E, boynunu bükmüş. missus Richards. mister Richards da diyorum ben bunlara. Şöyle buraya ekeyim. Şu dördünü birden. Şunlar da şu Metallica Pearl arkadaşlar, inşallah kök verir, tutar. Buraya getirdim. Ee, bakalım nasıl olacak. Bir tane daha şöyle siyonum var. Bir tane daha e, şey var. mister Richards var. Şurada kasa dolu. Şu kızımı da kestim arkadaşlar. E, birkaç daha şuralardan da e, şey alacağım. Buradakilere bir bakayım. Şuraya doğru koyayım arkadaşlar. Zor olacak benim için. Ondan sonra devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bunları da kellesini almıştım zaten. Şöyle bunları da koyacağım. Böyle yerleştireceğim. Bu kubik. Ve hepsini de Şöyle bakın burada da Cubic Frost. Böyle çelik yerleştirmeyi düşünüyorum. Şu da Superbum. Burada Superbum'um yoktu. Şunlar da biliyorsunuz özel tür kasalarımdan da, onları da buraya yerleştireyim. Bu da Paraguense arkadaşlar. Bunun şöyle bir saniye. Heh, ekranı düzelttim de. Bu da Paraguense. Bakın bu da Paraguense. Bu yaprakları ince, sivri, uzun. Bunun yaprakları biraz daha tombul. Bunu da kendime bir tane yedek yapayım. Biliyorsunuz şunlar Nussbaumlar. Bunlar da çok güzel kızlar. Bunların da böyle kellesini almıştım. İnşallah kışın burada bir sorun problem olmadan e, vakit geçirirler. Şöyle şu kız da bakın inşallah kızaracak. Bunun da kellesini almıştım. Evet. Şu sadece Metallica Pearl'ün e, yapraklarını dibine koymak istiyorum. İnşallah bunlar da verirler. Evet, bu kasam bakın bitti arkadaşlar. Şöyle şurada da şu kızım var. Onları da şuraya sıkıştırayım. Şunun da yapraklarını alalım. Bu Nussbaumlar çok güzel oluyor. Ben de bayağı bir rağbet gördü bunlar. Sonra ben e, bitirdim bayağı bunların şeyini. Şimdi üretimde birkaç tanesi. Onları da kaybetmek istemiyorum. E şöyle diktim arkadaşlar. E, muhteşem oldu. Bakın. Bunlar hep benim evdeki e, türlerimin çeliklerinden getirdim. Şöyle göstereyim. Muhteşem güzellikler. E, şurası, şu kasa satışta arkadaşlar. Burası da büyümüş. Türlerim büyümüş. Başlangıç seti isteyenler bana ulaşabilirler. E, bayağı beş buçukluk saksı boyutunda arkadaşlar bunlar. Öyle küçük göründüğüne bakmayın. Minnak değiller çok. Şuradan birkaç türden de kelle alabilirim. Şöyle orada opalinalarım var. Opalinaları e, bilmiyorum. Tek saksı yapar mıyım? E, onlara bir bakacağım. E, bayağı bir işim var. Buraya geldim. Şimdi şunları da dikeceğiz arkadaşlar. Burada da e, türlerim var. Onları da ayarlayacağım. Onları da dikelim. E, ve devam edelim. Burası bitti arkadaşlar. Burası bu kadar. Evet arkadaşlar. Buraya aldığım çelikleri şimdi dikeceğiz. Şu biliyorsunuz mosmor olan bir tür. Bayağı bir çoğalmış. Çelik aldım ben bunları. Babam sulamazsa arkadaşlar <laughs> tutar bunları. Eğer babam sularsa yine Çürür köklerinden. Bakın şunun yaprağı ne kadar farklı bir şey olmuş. Birbirine geçmiş bir değişik. Şöyle. Bunlar baldi arkadaşlar. Bayağı almışım ben bunlardan. Çelik. Şöyle Afterglow'um. Arkadaşlar isteyen olursa bunu gönderebilirim. Çelik aldım. Köklenince fiyatlar farklı oluyor biliyorsunuz. Bilginiz olsun. Tırnaklarımın kusuruna bakmayın. Diplerine haliyle toprak doluyor. Şöyle kızlarım pembe graptolar, baldiler. Bu e, kasamı böyle yapacağım. İsteyen olursa buradan çelik gönderebilirim. Anaç saksılarımın e, kafaları bunlar arkadaşlar. Anaç bitkilerimin kafaları. Anaç saksı diyorum. Şunlar da dikilecek özel kasaya. Onları götürmem lazım. Şöyle arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. Baldileri dikelim. Hafif nemli toprağım. Şöyle pembe graptolarım. Bakın. Harika. Şu farklı bir türe benziyor ama ne olduğunu bilemedim. Onlardan çok farklı duruyor. Şöyle koyalım. Veraları da şöyle ortalarına batıralım. Daha klavatumlar var arkadaşlar. Şöyle. Şu kızlarım da özel kızlardı. Onları da ayrı dikeceğim. Nasıl olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, bakın bu da farklı. Bu bundan farklı bakın. Paraguaysı olabilir. Ne diyordum ya? Şöyle e, pembe, kırmızı. Bunlar da Paraguaysı galiba. Bakın şu da farklı. Bunu da dikelim. Pembe graplolardan farklı. Demek ki ben atmışım galiba. Bir şekilde oraya. Bunlar hemen on günde köklenecekler arkadaşlar.
on gün sonra tekrar bakarız. Dediğim gibi babam su, sulamazsa yeni gelen arkadaşların da bilgisi olsun. Böyle çelikleri alıyoruz kafalarını arkadaşlar. Ee, yaraları bir gün kuruduktan sonra onları dikmeye başlıyoruz. Şöyle alt yapraklarını da alıyorum da öyle dikiyorum. Biraz daha şöyle batırdım mı derine güzel olsun diye arkadaşlar. Onun için sizi böyle bekletiyorum. Kusura bakmayın. Yaraları kuruyunca böyle dikiyorsunuz. Ee, onlar burada ee, hiç sulamadan bekletiyorsunuz. Köklenince azar azar sulamaya başlıyorsunuz. Ee, bunları direkt güneşli ortama almayın. Yarı gölgeli ortamda olmaları gerekiyor arkadaşlar. Şöyle şuraya bakar mısınız? Tablo gibi oldu. Bu da farklı. Bakın ne kadar farklı. Bunları buraya dikeceğim. Demek ki oraya bir tane atmışım ben. Yapraklarını buraya koymayacağım. Bunları yaprak kasası yapıyorum. Şöyle. Daha evde bunların e, şeyini aldığım kasa var. Saksım var. Onları da e, inşallah beraber yapacağız. Çünkü buradan toprak götürmem gerekiyor. Özel türlerim kaldı. Şunlar çok güzel pembeleşecek. Onları bir saksı yapmak istiyorum sadece. Burada. Ay. Şu renklenen kroma arkadaşlar. Şuraya koyalım.
Bir tane kocaman belli çıktı şurada da. Alt yaprakları neden alıyorum? Şu alt gövdesi biraz e, toprağa batsın diye arkadaşlar. Şöyle bakın. Umarım güzel gözüküyordur. Şuradan şöyle şunları özel alacağım. Şimdi klavatumlar var. Klavatumları da şöyle yerleştireyim. Arkadaşlar bunun yapraklarını almak istemiyorum. Oradan olsunlar çünkü bıktık bıktık yaprakları uğraşmak istemiyorum. Benim biliyorsunuz bunlar özel olan klavatumlar, böyle burunları kırmızı kırmızı olanlardan. Şöyle öbek halinde dikelim. Daha alacağımız belki olabilir. Böyle bu saksıyı komple de alabilirsiniz. Şey kasayı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın bu renklenmiş. Onu da şuraya koyalım. Ee, yani onu komple istiyorum da diyebilirsiniz. Belki bunu yayınladığımda bunlar çoktan köklenmiş olabilir. Bilginiz olsun. Zaten bazıları şöyle de köklü. Bunların alt gövdelerinden güzel güzel patlasın diye, hem bunlar köklensin diye almış olduğum bitkiler arkadaşlar. Evet, burası bitti. Bura bitti. Şöyle birkaç daha tür alıp belki buraya şu kalan boş kısmına ekleyebilirim. Onları da. Burası bitti arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.